Selamlar arkadaşlar. <coughs> Hepinize merhaba. Ee, ne yapıyoruz? Bugün ahır temizliyoruz. Daha önce de bir kere ee, kümesi temizlemiştik. Ee, biliyorsunuz kırsalda yaşıyorsanız ve hayvanlarınız varsa e, işlerinizden bir kısmı da hayvanların e, gübresini temizlemek. Bir süreden beri kar yağıyordu. E, hava çok kötüydü. Dolayısıyla ben gübreleri taşıyamadım. Gördüğünüz gibi burası yığıldı. Ahırın içinde kaldı. Şimdi bu gübreleri taşıyacağım. Ee, yani eğer kırsalda yaşıyorsanız böyle boktan işlerle biraz <laughs> uğraşmanız gerekiyor. Ee, ama bunlar tabii birer altın değerinde. Kırsalda yaşayan bir çiftçi için çiftçilik yapıyorsanız ki mutlaka yapmalısınız, kendinize yetebilirsiniz. Ee, bu gübreler altın değerinde. Biliyorsunuz ben herhangi bir şekilde kimyasal gübre kullanmıyorum. Ee, kullandığım bütün gübreler kendi hayvanlarımın doğal gübresi. Doğal besinler yiyorlar. Dolayısıyla çıkardıkları gübre de doğal. İçinde herhangi bir e, ağır kimyasal ya da e, herhangi bir e, doğal olmayan bir şey yok. Hayvanlar doğal besleniyorlar. Doğal gübre veriyorlar. Ben doğal gübreyle e, yetiştireceğim ürünleri besliyorum. Onlar doğal oluyorlar. Bu şekilde bir döngümüz var. E, zannediyorum herhalde bir birinci arabayı yükledim. E, bir on tur daha yapacağız. E, şöyle bir e, şey yapacağız. Sizi ta uz, uz, bayağı uzak bir yere götürüyorum. Belki ilk seferde yanımda götüreceğim ama ondan sonra yanımda götürmeyeceğim. Her gidip gelişte başka bir hikaye anlatacağım. Başka bir hikaye değil, aynı hikayenin devamını anlatacağım. Yani biraz arkası yarın gibi olacak. Buradan yüklüyorum bu gübreleri. Tarlanın başında bir yer var. E, kompost alanım benim. Oraya götürüp döküyorum. Bunların e, en az bir yıl orada kalması lazım ki yansınlar. Yani bu gübreyi e, hayvandan çıktığı gibi hemen kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka e, belli bir süre fermante olması için e, halk arasında yanmak denir. Yanması için bırakıyorsunuz. Yanmak derken e, niye yanmak demişler biliyor musunuz arkadaşlar? İçeride fermentasyon olduğu için bu bir yığıl, yığılı şey olduğunu düşünün. Tepe olduğunu düşünün. İçeride fermentasyon olduğu için bazı bazen sıcaklıklar elli altmış dereceye bile çıkıyor bunun içerisinde. E, hatta böyle e, Yabanda kalanlar, özellikle çobanlar, e, bazen ahırlarının kenarında böyle gübreler falan oluyor. Kışın o gübreleri açarlar. E, oradan sıcaklık elde ederler. Ya da ahırın içindeyse açarlar, sıcaklık elde ederler. Soğuk günlerde birebirdir. Neyse şimdi ben birinci arabayı götüreyim. Ondan sonra gelince kaldığımız yerden devam ederiz. İsterseniz siz de gelin benim eşlik edin. Nereye götürüyorum, döküyorum bir görün. Sonra devam ederiz. Haydi. Haydi gidelim. Birinci tur tamam. Şimdi ikinci tura döneceğiz. Sıcak oldu. Eğer doğuda olsaydık arkadaşlar, bu inek gübresinden kokar yakıt denen tezek de yapıyor olacaktık. Yani sobada yakmak için bu Gübreleri bir yere döküyorlar, sonra sıkıştırıyorlar, çiğniyorlar. Bir harman yeri yapıyorlar yani. Böyle bir otuz santim kalınlığında seriyorlar ve güzelce çiğniyorlar. Böyle böyle çiğniyorlar. Sonra o kuruyor. Ondan sonra kesiyorlar böyle küreklerle, bellerle ve kenara yığıyorlar. Kışın yakmak için. Siz çoğu insan batıda doğalgaz, fuel oil, akaryakıt kullanırken doğuda, kırsalda yaşayanlar da kokar yakıt kullanıyorlar. <laughs> E, bu inek gübresine orada tezek diyorlar. Kokar yakıt diyorum ben özetle. E, dediğim gibi gübre, inek gübresi özellikle inanılmaz faydalı bir gübre. Çünkü bir inek muhtemelen bir çiftçinin bütün e, gübre ihtiyacını bir yıl içerisinde çıkarıyor. Herhalde bir traktörden fazla gübre götürmüşümdür ben birkaç ay zaman içerisinde. İşte şimdi de kaç, dört beş günlük, belki biraz daha fazla, bir haftalık şey, e, gübre gördüğünüz gibi burada bir araba götürdüm. Daha muhtemelen yedi sekiz araba daha götüreceğim. E, kırsalda yaşıyorsanız dediğim gibi e, en önemli işlerinizden bir tanesi de dışkı temizlemek. Şimdi bir tur daha atalım arkadaşlar. Sonra gelince kaldığımız yerden devam ederiz. Siz bu sefer kalın isterseniz. Ben gideyim geleyim.
Evet. Yine geldim. Kaçıncı turdayız? Galiba üç mü? Galiba üç. üç mü? dört mü? üç. Şimdi dördüncü tura dönüyoruz. Demek ki buradan iki araba daha çıkar. beş. beş de buradan çıkar on. Dediğim gibi on araba çıkacak. Çinlilerin çok güzel bir sözü var. Çin atasözü. Ne diyor? Çin Chang Chong. Chang Chong. Tabii bu işin esprisi. Şöyle diyorlar. Ne yerseniz osunuz. Çinliler de sürekli köpek yediği için galiba bazen öyle davranıyorlar. Özellikle Doğu Türkistan'daki Türklere. Neyse, konumuz bu değil. Ne yerseniz osunuz sözü çok doğru bir söz arkadaşlar. Biz ee, çok uzunca bir süredir hep endüstriyel gıdalar tüketiyoruz. Bilmiyorum farkında mısınız? Artık doğal bir şey neredeyse kalmadı. Benim buraya gelmemdeki en büyük nedenlerden bir tanesi doğal ürünler üretmekti. Ki bunun için de mutlaka atalık tohumlar kullanıp öyle tarım yapmak gerekiyordu. Ben onu yapıyorum. Atalık tohumlarla ürün üretiyorum ama insanlar hep ne yazık ki çiftçilerin tamamı artık konvansiyonel tarım yapıyorlar ve tohumu sürekli satın almak zorundalar. Aslında kısa dönemde baktığında sanki kâr ediyormuş gibi görünüyorsun. bire üç alıyorsun üründen. Öyle var, öyle olduğunu söylüyorlar. Ee, normal doğal tohumlarla bir ürün alıyorsan, e, hibrit tohumlarla beş ürün alıyorsun belki. Ama uzun vadede ciddi anlamda hem insan sağlığına hem de ticari anlamda büyük kayıplara neden oluyor. Çünkü doğal tohumu kendi başına yetiştirebiliyorsun. Ne gübreye ihtiyaç var. Doğal gübre veriyorsun zaten. Ne ilaca ihtiyaç var ama o bahsettiğimiz hibrit tohumlarda mutlaka hem gübre hem de e, zararlarla mücadele için ilaç kullanmak zorundasın.
Gübre kullanmak zorundasın. Zaten onları öyle kırılgan, öyle narin yapmışlar ki o tohumları. Ee, tohum satan firmanın yan firması olan, kardeş firması olan ilaç firmasının sattığı ilacı alıp o tohuma atmazsanız yetişmiyor. Doğru düzgün ürün alamıyorsunuz. Ya da aynı firmanın yine başka bir kardeş kuruluşu olan e, firmadan gübre alıp e, dikmezseniz yine başarılı olamıyorsunuz. Yani adamlar size tohum satarak aynı zamanda ilaç, aynı zamanda gübre satıyorlar. Ha yetti mi? Yetmedi. Bitti mi? Bitmedi. Eskiden vapurlarda İstanbullular bilirler. Bir tane amca binerdi, elinde bir çanta, şey derdi. Bu elimde görmüş olduğunuz tarak yirmi beş kuruş. Yetti mi? Bitmedi. Yanında bir adet çakmak. Bitti mi? Bitmedi. Yanında bir adet kurşun kalem. Bitti mi? Bitmedi mi? Tükenmez kalem. Onun gibi. Bitti mi? Bitmedi. Bu gıdalar, e, bu doğal olmayan tohumdan alınan, e, doğal olmayan ürünle, doğal olmayan ilaçlar ve doğal olmayan gübrelerle büyütülen ürünlerle beslendiğinizde e, artık nezle olur gibi kanser oluyorsunuz. Bu saydığım üç ürünü satan firmanın hemen kardeş komşusu da kanser ilaçları satıyor. Dolayısıyla adamlar pastayı ne kadar büyütmüşler farkında mısınız bilmiyorum. Uyanın artık, uyanın. Uyanın ve atalık tohumlarımıza sahip çıkın. Neyse. E, zannediyorum bugünlük bu kadar yeter. E, daha benim taşıyacağım en az altı araba daha gübre var. E, bir gün bu konu hakkında uzun uzun konuşalım. Yani atalık tohumlar hakkında uzun uzun konuşalım istiyorum. Ama size bir kitap önereceğim. Eğer okumadıysanız mutlaka e, şeyi okumanızı istiyorum. E, Saklı Seçilmişler kitabın ismi. Soner Yalçın'ın yazdığı bir kitap. E, ön yargılı olmadan lütfen bu kitabı bir alın, bir okuyun. En azından e, dijital kopyasını bulabilirseniz dijital kopyasını satın alın. Ve mutlaka bu kitabı bir okuyun. E, ondan sonra ne anlatmaya çalıştığımı daha net anlayacağınızı düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. E, kendinize çok iyi bakın. Güle al rengini veren Yaradan'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Haydi eyvallah.